Sözlükte rahatlatmak, dinlendirmek anlamındaki teraviha kelimesinin çoğulu olan teravih, Ramazan ayına mahsus olmak üzere yatsı namazından sonra kılınan namazı ifade eder. Hadislerde kıyam-ı şehri Ramazan, Ramazan ayının namazı veya ihya ulleyal Ramazan, Ramazan gecelerinin ihyası diye anılan bu namaza 4 rekatta bir dinlenme amacıyla biraz oturulduğundan teravih denmiştir. Teravih namazını başlangıçta cemaate bizzat kıldıran Hz. Peygamber, ümmetinin yükünü artırabileceği ve farz namaz gibi anlaşılabileceği düşüncesiyle bu uygulamadan vazgeçmiştir. Farz kılınma ihtimali ortadan kalktığı için Hazreti Ömer döneminde tekrar cemaatle kılınmaya başlanmış, ve günümüze kadar bu uygulama devam etti.